Günaydın arkadaşlar. Bugün mesaimize Serik'te başladık. Kadriye'de arkadaşlar. Bu seramız bundan yaklaşık bir 15 gün öncesinde dikim yapıldı. Daha öncesinde de zaten paylaşmıştım sizinle. İki uygulama yapıldı arkadaşlar besleme anlamında. Tabii ki mantar nematodla ilgili uygulamalarımızı başlangıçta yaptırdık. Gelişmelerle ilgili bir şey demeye gerek görmüyorum arkadaşlar. Bu gördüğünüz fide 20 günlük, 25 günlük diyelim arkadaşlar. Tabii ki birçok yerde bunu bir, bir buçuk ay, 2 ay sonrasında bile görmediğiniz için biraz sürpriz gelebilir ama arkadaşlar bu sürpriz falan değil. Bu düzgün düzenli uygulama yapıldığı zaman bahçelerimizin, seralarımızın tamamında olan bir durum. Bize göre normal bir durum arkadaşlar. Baştan sona ilk geldiğimiz zamanda da zaten bu bahçemizi sizinle paylaşmıştık. Dikimden öncesinde bilgilendirme yapmıştık. Sulamayla ilgili, havalandırmayla ilgili. Ve bu doğrultuda bahçemizde arkadaşlar devam ediyoruz gübrelenmemize. Ana gübre olarak 3. gübremizi de bugün ya da yarın arkadaşlar yapacağız. Çünkü 17'si yazmıştım ben. Bugün 16'sı, bugün de yapılabilir, yarın da yapılabilir. Yani 1-2 gün önce ya da sonra olması bizi çok fazla etkilemez.
<clears throat> Bahçemiz arkadaşlar göründüğü gibi gayet modern ve büyük bir bahçe. <clears throat> Aralardan da geçiyorum. Şu günlerde yoğun bir şekilde otlanma var. Ottan dolayı bitkilerimiz gözükmeyebilir. Daha doğrusu göze gelmeyebilir ama yine de çok net bir şekilde bahçedeki gelişme ortada arkadaşlar. Biz bu bitkilerimize çok rahat herbisit uygulaması yaptıracağız arkadaşlar. Tabii ki bizim kullandırdığımız herbisitler bilinen herbisitler cinsinden değil. Bitkimize zarar vermez. Yine de biz uygulama yaptırırken arkadaşlar büyük kovaları bitkimizin üzerine geçirip yanlarına, çevresine, tamamına ilaçlama yapabiliyoruz, yaptırabiliyoruz arkadaşlar. Bu isim de söyleyeyim arkadaşlar. Roundup türü ilaçlar değil arkadaşlar. Roundup türü ilaçlar değil. Yakar türü de değil arkadaşlar bu. Bu kökten fotosentezi engelleyerek öldürme yaptığı için bitkimize kaplama, ıslatma yapmadığımız sürece hiçbir zarar vermeyen bir herbisit arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bahçenin, seramızın durumu bu. Serik'teyiz, Kadriye'deyiz. Daha doğrusu aşağı Kocayatak tarafındayız. Kalaycı tarım farkıyla burada gelişmeleri ilerleyen dönemlerde seneye bu zamanları da dallarımızı keserken bile nasip olursa arkadaşlar, başımıza bir şey gelmese izleyeceğiz, göreceğiz arkadaşlar beraberce. Evet. Kalaycı tarım farkıyla bizleri izlemeye devam edin arkadaşlar. Biz bildiklerimizi sizinle gün be gün paylaşacağız. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Şimdi üreticimizin yanına doğru gidiyorum. Üreticimizin de düşüncelerini alayım.
Metin Bey, biraz da siz bahsedin şu bahçeyle ilgili. Nedir, ne görüyorsunuz?
Abi bahçede fidelerimiz şöyle fidelerimiz gelirken siz de bildiğiniz ki ufak geldi.
Bitkilerimizin gelişimiyle ilgili. Küçük geldi.
Aynen 15-20 gün ektik. Size
Tam dikim yapılalı kaç gün oldu?
ayın 21'i veya 22'sinde diktik geçen ayın.
21-22'sine geçen ay 21-22'sinde diktik.
Aynen 5-6 gün var bir ay olmasına. Sizin dediğiniz uygulamaların dışına çıkmadık.
Hı hı.
Aynı verdiğiniz uygulama devam ettik ve şu geldiği halde şu ana bakıyorum ciddi fark var.
Nasıl bir fark var <laughs> yani?
Yani gelişiminde olsun <laughs> gerçekten öyle.
Gelişi. Evet.
<laughs> Kendim de ilk defa yapıyorum.
Evet.
Yani daha önce bu bilgim ilk defa burada görüyorum.
Muzda ilk defa burada görüyorsun değil mi muzu? Burada görüyorsun.
Sizin dedikleriniz şekilde biz de bir muzcu olduk.
Evet. <laughs> Olacaksın.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, üreticimiz böyle diyor.
Teşekkürler.
Biz de aynısını söylüyoruz. Göreceğiz beraberce ilerleyen dönemlerde. Bizi izlemeye devam edin.